Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Aynı Bursa Spor, on bir kişi tabak spor. Number yedi, era yedi, mermi yedi, mekan spor Jefret.
Sürtükler kaçamaz oltamdan. Bodrum'dan on beş arabayla Ateş.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Karı gibi adamsın, senden misik olmaz anlarsın. Senin şarkılar girer kok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan.
Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş. Fanlardan daha çok dinler şarkılarımı emniyet.
Melek dolu mobesede beni almazlar kod dese tezgah. Tezgahın yavaş amcık ondan fes değil de efekte. Karışık durum almadım burun yükselir burun koklayıp durum ben de bir kurum. Karışık durum almadım burun.
Karı gibi adamsın, senden misik olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan. Orospu yolundan, yürü abinin kolundan. Pis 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 kim değilsin harbiden, git kankanın yolundan.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş. Maaş.
Tarık ver kaydı.
Maaş, maaş. Maaş, maaş. Ma ma maaş, maaş. Maaş, maaş.
yedi yirmi dört Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin maaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş maaş. Cefret all time, lokomotif titriyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş. Benim çocuk, senin çocuklar. Siz sürtük, sürtüklere çek maaş. Cefret, lokomotif titriyor şaş. Doktor gibi kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.